Büyük ihtimal.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Sohbete başladık, izleyicilerimiz de tanık olsun. MasterChef'in şampiyonu. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bravo Onur.
Tebrik ederiz seni.
İyi ki geldin.
Gerçekten burada olmak mutluluk, gurur verici bir şey benim için.
Ya Onur, neler hissediyorsun? Yani dün daha yeni, çok yeni şampiyonsun ve duygularını alalım.
Kafam o kadar karışık ki. Çünkü <laughs> çok büyük bir serüvenin içinden bir anda kupayı kaldırdım ve eve gittim. Ee, saat üçe dörde kadar uyuyamadım tabii ki programdan sonra.
Tabii ki.
Kupa bana bakıyor, ben kupaya bakıyorum. Hayallerimi düşünüyorum. Çünkü ben MasterChef'e başlamadan önce çok büyük bir manifest, manifesto yaptım. Ee, evimin tam girişinde, hatta bunu sosyal medya üzerinden paylaşıyordum az kalsın dün. Ama işte bazı durumlardan dolayı paylaşmadım. Evimin tam böyle girişinde bir kağıt var. Kağıtta üç haftalık araya e, çıkacağım, elenmeden çıkacağım dedim. Dokunulmazlıklar alacağım dedim, rekorlar kıracağım dedim. Ödül oyunlarında yazıyorum her şeyi, her şeyi yazdım böyle.
Aa, çok iyi.
Ceketimi giyeceğim dedim, şef ceketimi. Orada şef ceketi çizdim. Üzerine M harfi, işte MasterChef'in logosu, kendi ismim. Onun altında da kupa var. Kupayı çizdim. Her zaman bir, bir hedefim vardı. Ben buraya e, final gününe ailemi getireceğim e, ve o kupayı kaldıracağım dedim. Hatta telefonumda bile şu an hala MasterChef'in kupasının resmi var.
Paylaşalım onları, ver bize.
Bir kupanımı, telefonumu
Hayır ben şey,
Ve evet, şoka
alabilir miyim?
şu manifest olayına ben çok...
girdim şu an.
Nereye astın bunu? Ben de yapacağım da ondan. Ne yaptın?
Evimin tam girişinde, ben biliyorsunuz Londra'da yaşıyorum
Girişine. Evet.
Evet.
ama ailem İstanbul'da. Evimin tam girişinde, kapının tam önünde böyle iki tane kağıt var. İki tane kağıdı sosyal medya üzerinden bugün paylaşacağım.
Paylaş, ben de yapacağım aynısını.
Biz paylaşacağız şimdi. Biz birazdan paylaşacağız Ece.
Ay paylaşalım lütfen, aynısını yapacağım çünkü.
Paylaşacağız.
Demek ki manifestliyorsan, yani manifest işe yarıyor yani.
İstedim. Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Enerjiye ben, enerjiye çok inanıyorum.
Ufukçum geliyor şimdi size.
Ee, bazı şeyleri gerçekleştirmek istiyorsanız kesinlikle yazılması lazım. Ve bunların hepsi gerçekleşiyor. Hayatımda birçok şeyi yazarak gerçekleşti. Ee, onlara inandım. Gönülden inandım, kalpten inandım ve oldu.
Sen şampiyon olacağına inanarak başladın o zaman bu zorlu
Kesinlikle.
Bilerek başlamış.
yolculuğa.
Kesinlikle. Ee, tabağımın, tabağıma da girmek istiyorum bu arada.
Lütfen. Hepsini konuşacağız rahat rahat.
Tabağımın, tabağımın adı Emek. Yani MasterChef'e gerçekten çok emek verdim. Ee, çok restoran gezdim. İl il gezdim. Ee, Bursa'ya gittim, İzmir'e gittim, bazı illere gittim. Ee, emeklerimin karşılığını aslında aldım diyebilirim.
Ee, sana gelen sorulara bakıyorum. Onur'un bilekliğini kim aldı? Bileklik nerede? Bileklik mi?
Bileklik takmadım bugün.
Ha.
Evde.
Ya ona kadar dikkat
Evet.
Evet.
ediyorlar. Ne kadar fanatikler, farkındasın değil mi?
Bilekliğimi Somer Şef'ten hediye almıştım.
Evet.
Güzel.
Somer Şef'in bilekliği. Bugün takmadım. Ee, bilekliğim evde.
Ve
Şampiyon oldum, bilekliği çıkardım değil herhalde, değil mi Onur?
Yok yok kesinlikle.
Ben seni kurtarayım şimdi.
eh, yurt
Heh, tamam.
Yok öyle bir şey değil.
dışına yerleşecek mi diyen var. Çok fazla soru var.
Londra'da istediğim bir proje var. Ee, sürpriz bir isimle. Şimdi belki burada söylemem belki e, uygun olmaz.
Tanıyor muyuz?
Tanıyor muyuz?
Tanıyor muyuz?
Bütün Türkiye tanıyor.
Ha.
Şef mi?
Ünlü bir şef o zaman. Onun ismini söyleme tamam. Ünlü bir şef mi?
Baş harfini söyle.
Onu söyleyemem. Şu an söyleyemem. Belki yanlış olur. Ee, bir ünlü bir kişiyle Londra'da gerçekten çok büyük bir projeye imza atıyoruz. Ee, araştırma içerisindeyiz şu an. Bu, şöyle bir şey söyleyeyim.
Restoran mı açacaksın haliyle?
Sokak lezzetleri desek daha mantıklı.
Tamam.
Londra'ya sokak lezzetlerini taşıyacağız. Ee, bunu da ilerleyen zamanlarda sosyal medya üzerinden paylaşırız, açıklamalarını yaparız ama şu an ismini söylemem belki uygun olmaz.
Aa, değişik. Sokak lezzeti neler var mesela?
Adım adım planlamış.
Ee, ıslak hamburgere kadar, tavuklu pilava kadar bütün İstanbul'da olan sokak lezzetlerini Londra'ya taşıyacağız.
Güzel.
Çünkü öyle bir konsept Londra'da yok. Ee, umarım orada başarılı olur.
Ay inşallah.
Bundan sonranın planları da daha şimdiden vallahi helal olsun. Doğru ilerliyoruz adım adım.
Tabii ki.
Peki MasterChef'e dönecek olursak şimdi detaylıca uzun bir sezon. <clears throat> Ay evet kupamız eksikti. Kupamız eksikti geldi.
Oo.
Bu kupaya
Kupa da geldi.
<laughs>
sahip olabilmek için onlarca hafta yarıştın.
Evet.
Gerçekten çok çaba sarf ettin, çok emek verdin. Ama zorlu bir süreçti. Mesela hiç unutamadığın anlar, en zorlandığın anlar hangileriydi?
E, MasterChef'te en zorlandığım an o duygu, duygularımı has safhada yaşadığım, stresimi kontrol edemediğim, e, ağladığım anda aslında. O hafta benim için gerçekten çok zordu. Çünkü MasterChef bir psikolojik bir savaş aslında. E, ne kadar her gün yemek yapsak da o arkadaşlar, arkadaşlarla zaman geçiriyoruz.
Diyaloglar.
yedi yirmi dört beraberiz sonuç olarak.
Tabii.
Bir evdeyiz, telefon yok, aileyle görüşemiyorsun.
Evet. Burada şeflerimiz de aynı şeyi söyledi biliyor musun? Yani karakterler de yarışıyor aslında ve e, motivasyon çok önemli.
Kesinlikle.
Neler yaşadın sen başka? Yani o anlaşamadığın insanlar var mıydı?
İşte onu... E tabii ki, tabii ki herkes farklı bir düşüncede. Herkesin karakteri çok farklı. Ee, benim anlaştığım insanlar da vardı. Ama anlaşamadığım insanlar da vardı doğal olarak. Ee, pro- program sürecinde anlaşmaya çalıştık. Ee, o da stres yapıyor. Tabii aileyle görüşemiyorsun.
Tabii.
Pazar günleri on beş dakika aileyle görüşme süremiz var. on beş dakika sadece.
Aa, o kadar.
Aa, ben bunu bilmiyordum mesela.
Ben de bilmiyordum.
on beş dakika.
Değişikmiş.
Ee, onun haricinde her gün yemek düşünüyorum. İşte yarın ne yapmam gerekiyor?
En iyi hangi yemektesin? Hangi yemeği en iyi yapıyorsun?
Ben şunu söylemeliyim ki Asya mutfağında iyi olduğumu düşünüyorum ve çok seviyorum Asya mutfağını.
Seni birinciliğe taşıyan peki bu muydu sence?
Canımsın.
Bence Asya mutfağının farkı ve o Asya mutfağını bilmem beni bir tık daha, bir adım daha öne taşıdı diyeyim.
Şimdi milyonlar izledi ama milyonlar sen kupayı kaldırırken aynı zamanda finale kalan diğer yarışmacı arkadaşına Kerem'e söylediğin sözlerle de seninle gurur duydu.
Kerem.
Çok güzel konuştun.
Evet.
Bak kazandı ama Kerem'le keşke kaldırabilsek kupayı dedi. Bu çok güzel bir alçak gönüllülük. Planlamış mıydın bu konuşmayı?
Kesinlikle.
He, tamam.
Kesinlikle. Ben ben planlama, planlama derken şöyle bir şey söyledim Kerem'e.
Nasıl? Planlamıştın?
Kerem, eğer ben şampiyon olursam dedim. Ee, burada dedim aslında şampiyon yok. Kupa sadece dedim bir taçlandırma dedim Kerem'e. Ee, Kerem çünkü çok başarılı. Ee, karakteri çok düzgün. Mesleği çok iyi bir insan. Ee, ben kendisini gerçekten çok seviyorum. Her zaman da bunu söylüyorum. Her yerde söylüyorum. MasterChef'in aslında şampiyonu iki tane var. Ee, birincisi Ben ve Kerem yani diyeyim. Birincisi falan yok. İki tane şampiyon var. Benim e, imkanım eğer olsa iki kişinin ceketi eğer asılsa o gün de söyledim. Kerem'le benim ceketimin oraya asılmasını isterim. Kupayı eğer bilebilsem yarısını Kerem'e vermek isterim.
Valla başka kimse bunu yapar mıydı şu an onu düşünüyorum.
Değil mi? Ne kadar güzel.
Yani.
Gerçekten Kerem'i çok seviyorum. Evet.
E, sen bu arada çok genç görünüyorsun. Ben sabahtan beri geldi Onur da. Onur kaç yaşındasın? Onur kaç yaşındasın? Ben yirmi dört yirmi beş dedim.
otuz birmiş ama.
otuz bir yaşındayım.
otuz bir yaşındasın.
Burcun ne? <laughs> Bak.
Boğa, Boğa burcuyum, herkes
Aa,
İşte bak yemek.
soruyor.
Yemek.
ben de boğa.
Boğa burcu demek yemek demek
Hayır
Ben aşk,
zaten.
değil.
aşk diye biliyordum ama.
Yok yemek. Yemeğe çok
Bu yüzden
Boğa burcu demek aşk mı demek?
düşkündür boğa.
aşk, duygusal, romantik. Ben öyle bir insanım normalde.
Gerçekten mi?
Neyse o bölümleri istersen gireriz de sen kendin açtın, ben karışmam.
Yok yok.
Beyza ile ilişkini sadece böyle soracağım, cevap vermek istersen ver.
Direkt aşk deyince Beyza geldi aklıma.
Evet, şimdi aşk dedim, mecbur sormak zorundayım.
Ee, Beyza benim gerçekten çok yakın arkadaşım. Ee, Beyza çok değerli bir insan benim için. Ee, ikinci turdan beri, ikinci elemeden beri ben Beyza'yı tanıyorum. Ee, bir de Beyza şimdi Fransa'dan geldiği için o da gurbetçi. Tabii ki ben de Londra'da yaşıyorum, ben de gurbetçiyim. Ona bir sıcaklık hissettim tabii ki. Ee, ondan sonra konuştuk, görüşmeler başladı. Arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım. E, üçüncü tura geldiğimizde de biliyorsunuz on iki kişilik bir yarışma oluyor. O on iki kişiden beş kişisi ana kadroya giriyor. Beyza'ya ilk gün bayağı bir yardım ettim. Altı ezmeli yapmışlardı herhalde o gün. Altı ezmeli de Adana'nın nasıl takılacağını, işte yavaşça patates büyüklüğünde alıyorsun, iz veriyorsun falan tarzında konuşmalar geçti aramızda. Bütün sosyal medyada paylaşılıyor. Ee, yakınız Beyza'yla. Yakın derken arkadaş, arkadaşlık boyutunda yakınız.
Arkadaşlık boyutuna yakın, aranızda bir şey yok.
Aramızda bir şey yok.
Demek çok yakıştırdılar. Biz biliyorsun Türk halkı olarak severiz birbirine
Olabilir. Hemen.
Hı hı.
yakıştırmayı da.
Çok tatlı bir insan, çok tatlı, çok güzel ama arkadaşız.
Buradan net cevabını vermiş oldum. Peki şimdi şeflerimiz de senden önce geçen hafta buradaydı siz yarışmadayken.
Tabii ki. Evet.
Somer şefimiz buradaydı, Danilo şef buradaydı, Mehmet şef buradaydı. <clears throat> Şimdi şeflerin karşısına bir tabağı çıkarmak nasıl bir duygu? En zorlandığın hangi şefti mesela? Hangisinden korkuyordun? Bir anlat bize.
Ee, Somer Şef'i aslında tanımlama, tanımlarsam eğer, Somer Şef kitap gibi bir çok düzgün, işte meslek konusunda bayağı başarılı, Asya mutfağı üzerinde ekspert olmuş bir insan. Danilo Şef işte İtalyan mutfağı, böyle daha tatlı makarna, hamur işleri, sempatik, çok tatlı.
Sempatik.
Mehmet Şef'im de gerçekten bir Anadolu. Ee, sert görünüyor ama sünger gibi böyle yumuşacık kalbi var. Ben çok seviyorum.
Sünger gibi çok iyi.
<laughs> Çok tatlı, çok tatlı bir insan. Üçü de çok tatlı. Gerçekten çok seviyorum üçünü de. Ee, işte bazen tabak yaptığımda Somer Şef'i etkilerim diyorum. Ama bir bakıyorum Somer Şef etkilenmiyor. Mehmet Şef etkileniyor. Ya da Danilo etkileniyor. Bu çok değişik bir, yani kapsamlı bir soru aslında. Etkilemek istediğim kişiyi etkilemiyorum aslında.
Konuşacak çok şeyimiz var ama senin şu şampiyon olma anını bir ekrana getirelim.
Hadi izleyelim.
O heyecanlı dakikaları beraber izleyelim. Çok konumuz var, çok konuşulacak, soracak sorumuz var ama kısa bir reklam arasına gitmemiz gerekiyor. Ardından buradayız. Reklam arasında lütfen siz de sorularınızı bizlere iletin.